Affedersiniz, ben tam zili çalacaktım da.
Estağfurullah.
Aynur Hanım evde mi? Ben Sami Tekinoğlu.
Aynur.
Ne oldu abla?
Merhaba.
Merhaba.
Bir iki dakikan varsa şu aşağıdaki parkta bir konuşalım diyorum.
<clears throat> Bence hiç uzatmayalım bu konuyu artık.
Ama sen dedin hiçbir şey söylemedin, hiçbir şey konuşmadık diye. Ben de geldim işte yani kafamda kalanları söylemek, benim içimde kalanları dökmek için. Bir dinle. Eğer istemezsen bir daha aramam. Bir daha rahatsız etmem seni. Aşağıdaki parkta bekliyorum. 5 dakika. Gel bir konuşalım. Sağ ol.
Çok fazla vaktim yok.
Otur o zaman, ben konuya gireyim. Sana dedim o günde. Handan Hanım'ın söylediklerini inkar edecek değilim diye.
Sonra da bunu ispatladın zaten.
Müsaade eder misin? O ne dediyse doğru, evet. Ama ben de bununla övünecek değilim ki. Dedim ben sana. Ben de değişmek istiyorum artık diye.
Ben de huzur istiyorum diye demedim mi?
Kimse kolay kolay değişmez.
Değişir Aynur, değişir. Ben Handan'la tanıştığımda daha hayatın yükü benim sırtımdaydı. Çocuk demesinler diye çatıldı kaşlarım. Çocukluğumu yaşayamadım ben. Gençliğimi yaşayamadım. Sonra böyle çatılı kaldı işte bu kaşlar. Cahilim ben. Çalışmaktan okuyamadım, doğru. Evet, çok öfkeli bir adamım. En çok da kendime benim öfkem. Evet, ben elime de dilime de hakim olamadım. Gücümü kullandım. O da bana koyduğu mesafeyle, uzaklıkla dövdü beni. Sevgisizliğiyle, ilgisizliğiyle cezalandırdı. Ya oğullarımla intikam aldı benden ya. 5 yıl önce Kuzey'in hapse girdiği gün miladım oldu benim. O gün tövbe ettim bir daha kimseye elimi kaldırmayacağıma. 2 ay önce yepyeni bir yola adım attım. Ben de yürümek istiyorum artık bu yolda ben.
Ama ben korkuyorum Sami. Cihan için korkuyorum.
Haklısın.
Ben yıllarca oğluma hem anne hem baba oldum. Yani bunca sene sonra tek başıma mücadele ettikten sonra yanlış bir adım atmak istemiyorum.
Biliyorum.
Yani birine güvenip güvenip sonra hayal kırıklığına uğramak istemem. Yani Cihan'a bunu yaşatmak istemem.
Böyle bir şey olmayacak. Olmaz yani. Sen bana güvenirsen.
Bunun sözünü bana nasıl vereceksin? Hı? Nasıl inandıracaksın beni?
Zamanla.
Biz artık lise çağında değiliz.
Benim hiç öyle bir çağım olmadı zaten. Bu yüzden bir şans istiyorum senden. Kaybetmek istemiyorum seni Aynur.
Ben eski karın gibi değilim ama. Onunla yaşadığın gibi bir evliliği kaldıramam.
Ben de sana o eski adam olmak istemediğimi söylüyorum zaten. Yani bu saatten sonra ne kadar adam olabilirim bilmiyorum ama daha mülayim biri olmak için, seni mutlu etmek için, çocuğuna baba olmak için elimden geleni yaparım diyorum.
Ben seni kaybetmek istemiyorum. Gülten Hanım.
Aa, dur ha şöyle.
Sağ olun.
Hadi canım benim, yine beklerim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tabii.
Ayağına sağlık, güle güle.
İyi günler. Sağ olun.
Mantomu ver, mantomu ver hemen. Ay Sami Bey. Ne oldu?
Görüştüm Aynur'la. Döktüm içimdekileri.
Sonuç?
Anlaştık, devam edeceğiz inşallah.
Ay. Ah. Ay Sami Bey. Ay çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Hayırlı olsun.
Siz o benim fırlattığım yüzüğü alıp da tekrar geri bana getirmeseydiniz, hani benim de yüzüme karşı öyle dan dan o lafları söylemeseydiniz, gidip de tekrar Aynur'la konuşmayı aklımdan bile geçirmezdim. Hasreten teşekkür ederim.
Yani bilmeden bir mutluluğun mimarı olduysam ne mutlu bana. Ama çok hayırlı olsun. Gerçekten o kadar sevindim ki. <laughs> Ama asıl bundan sonra başlıyor macera. Yani bundan sonrası o kadar önemli ki Sami Bey.
Öyle öyle.
Mesela beni ele alacak olursak. Ben niye böyle bir şey yapmadım? Neden evlenmedim Sami Bey? Yani bunu ben yapamaz mıydım? Yapardım. Hep bunu düşündüğüm için çocuğum üzülmesin, çocuğum hırpalanmasın diye. Yoksa beni de ne doktorlar, ne mimarlar, mühendisler istedi. Yok öyle demeyeceğim de. Yani benim de kendime göre gerçekten fevkalade taliplerim oldu. Ama ben istemedim. Çünkü ben çocuğumu düşündüm Sami Bey. Ben önce onun mutluluğunu düşündüm. Hep aman dedim çocuğum ilk önce dedim mutsuz olmasın.
Gülten Hanım, Gülten Hanım. Ben Aynur'la konuştum. Cihan'ı kendi çocuğum gibi yetiştireceğime söz verdim. Yani ona gerçek babası gibi davranacağım. Öyle öyle dedim.
Abla, Cemre arıyor.
Tamam canım geliyorum.
Ben sizi işinizden alıkoymayayım, tutmayayım ben sizi.
Ay Sami Bey ama vallahi Allah mutlu etsin başa kadar inşallah. Ay Sami Bey. Ay çok sevindim vallahi, görüşürüz.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.